Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün böyle dün gece yatakta uyurken birden aklıma gelen bir konu hakkında konuşacağız. Birini neden unutamayız? Yani bu bir insanın hayatında mutlaka bir kere başına gelmiş bir şey. Yani birini neden unutamıyoruz? Düşünmek istemiyorum ama düşünüyorum onu. Neden böyle oluyor falan filan. Yani bu genel olarak hepimizin ilgisini çektiğini düşünüyorum bu konunun. Neden yani bu beyin neden onu sürekli kafamın içine getiriyor falan filan. Bugün bunu konuşacağız ve beraber makyaj yapacağız. Yani ben makyaj <laughs> yapacağım, beraber yapmayacağız. Ee, hem de bu konu hakkında konuşacağız ve dün gece ben e, uyurken birden kalktım. Yani uyumaya çalışırken daha doğrusu saat iki buçuk falandı. Ve birden bunun hakkında not tutmaya başladım kendimce. İşte şundan unutamam kesin, bundan unutamam falan filan. Ve ben bunları maddeledim. Beraber okuyacağız ve acaba sizin de mi öyle falan. Çünkü ben hayat tecrübelerimden yola çıkarak böyle düşünüyorum. Sizin tecrübeleriniz farklıdır belki, yorumlarda bekliyorum. Ama ben genel olarak herkesin başına gelebilecek şeyleri toparlamaya çalıştım. Evet, konumuz bu. Birini neden unutamayız? Evet arkadaşlar, şimdi e, ben bu arada yüzümü falan nemlendirdim ama bu videoda bunun hakkında işte makyaj yapıyorum. Bunun hakkında konuşmayacağız. Bu videoda tamamen birini neden unutamayız, bunun hakkında konuşacağız. Evet, notlarımdan bir tanesi. Aynı zamanda ben buraya ayna koydum. Yani kamerada bakacağım ama aynaya daha çok bakacağım. Bilginiz olsun. Notlarımdan ilki elde edememe, istediğini yaptıramama. Bu benim en çok başıma gelen şey galiba. Yani ben e, biriyle konuşmaya başladığımda konuşma benim istediğim gibi gitmezse ya da işte benim istediğim şekilde yürümezse ben çok sinir oluyorum. Yani böyle ipler elimde olması gerekiyormuş gibi hissediyorum ve eğer olmazsa ya da benim istemediğim bir şekilde konuşma ilerlerse ya da karşı taraf bana istediğim ilgiyi vermezse, çünkü bu çoğu kişinin başına gelen bir durum bence. Karşı taraf bana istediğim şeyi vermezse eğer, işte ilgi olur bu, sevgi olur. Bir şekilde ben o insana şey yapıyorum, takıntı yapıyorum abi. Diyorum ki hani niye vermiyor ya diyorum, benim eksiğim ne diyorum. Ben neden hak etmedim bu sevgiyi gibisinden düşünüyorum. Bu sefer o insan benim kafama yerleşiyor. Diyorum ki bu insan niye bana bok gibi davranıyor falan. Bu birazcık da takıntıyla alakalı bir durum. Hani istediğin gibi davrandırtamama karşı tarafı. Ve bu bir süre sonra şeye dönüşüyor. Unutamama. Yani kafanın içerisinde aslında. Unutamamanın temeli takıntıya dayanıyor arkadaşlar. Ee, ve düşünüyorum sürekli niye öyle oldu, niye böyle oldu, şöyle davransam şöyle mi olurdu, böyle davransam. Bir süre sonra suçu kendinizde aramaya başlıyorsunuz. Ama aslında sizin hiçbir hatanız yok. O tamamen karşı tarafın karaktersizliğiyle alakalı bir durum. Tabii yani bu e, manipülasyonla işte ben, bana istediğim gibi davranacak, bana istediğimi alacak gibisinden bir şey değil. Yani siz karşı tarafa sevgi veriyorsunuz mesela, örnek veriyorum.
Ama onu geri alamıyorsunuz yani. Ve bu durumda insanı irite ediyor, sinir ediyor. Yani neden hak ettiğimi alamıyorum ki anasını satayım. Yani böyle düşünüyorsunuz. Falan filan. İlk madde buydu abi. Bu benim çok başıma gelen bir şey. Yani ben insanlara biraz e, güven problemlerim var. Yani ama insanlara kolay bağlanıyorum. Yani hayatımda oldukları süre boyunca çabucak bağlanıyorum ve gidişleri beni her zaman çok yıpratıyor. O yüzden hayatıma çok fazla insan almamaya <laughs> özen gösteriyorum ya da iyice tanımadan falan böyle çok şey beslemiyorum. Sevgi falan beslemiyorum. Yani o yüzden insanların gidişi umurumda olmasın diye. Ama konuşma süresi ne kadar uzadıkça aranızdaki bağlılık siz istemeseniz de tamamen istek dışı güçleniyor yani ve gidişi her türlü koyuyor size. Orası ayrı bir nokta. Evet arkadaşlar, mesela ikinci maddede de şey yapmışım. Bize yapılan kötülükler e, hafızadan silinir. O insanı iyilikle hatırlarız. Evet, bu da çok olan bir şey. Mesela örneğin e, işte eksiniz var bir tane. İşte her şey çok kötü gitti. Bombok gitti. İşte sizi aldattı, küfür etti, size hakaret etti. Saygısızlığın dibini yaşattı. Özgüven problemleri yarattı sizin için. Size yetersiz hissettirdi vesaire. Ama bir düşünün, bir de yaşadığınız çok iyi şeyler falan var. İlk başlarda ayrıldığınız zaman ya da ilişki bittiği zaman hem şey yapıyorsunuz böyle işte. Ya bitti, nefret ediyorum, o beni hak etmedi zaten falan filan diyorsunuz. Ama böyle zaman geçtikçe o beyin onun yaptığı böyle kötü şeyleri, negatif şeyleri silmeye başlıyor ve hani işte bir yere gidiyorsunuz mesela Luna Park'a ve Luna Park'ta çok güzel vakit geçirdiniz onunla. Gittiğiniz zaman Luna Park'a bakıyorsunuz ya biz burada şöyle vakit geçirmiştik, böyle vakit geçirmiştik. Bunu hatırlamaya başlıyorsunuz bu sefer ve diyorsunuz ki ya bizim ilişkimiz niye bitti? Bunu sorgulamaya başlıyorsunuz. Bu sefer hani anılar daha doğrusu kafanızın içine giriyor, kafanızı yiyor. Onun yaptığı negatif, kötü şeyler aklınızdan tamamen çıkıyor ve iyi şeyler kafanızda belirmeye başlıyor. Bu sefer başlıyorsunuz geri düşünmeye onu ama aslında gram hak etmiyor ve bu istemsiz olan bir şey. Üçüncüsü de arkadaşlar e, duyguları canlı tutmak. Evet, e, bu bu maddeden sonra direkt aklıma gelen şeydi aslında. Duyguları canlı tutmak. Arkadaşlar mesela e, işte ayrıldınız, aldattı sizi. Başta hemen nefret ediyorsunuz. Ondan diyorsunuz ki Allah.
Belasını versin ya diyorsunuz. Allah kahretsin, kahri bela diyorsunuz yani. Ne ölüme ne ölüme, diğer dünyada bile denk gelmeyelim diyorsunuz.
Ama arkadaşlar onun sonrasında duygularınızı devam ettirmek. Yani ben işte ölümüne nefret edeceğim ondan. Ölümüne işte e, kan kusacağım ona falan. Hayır, hayır arkadaşlar, bu çok yanlış bir şey biliyor musunuz? Çünkü siz duygularınızı canlı tuttuğunuz sürece o insana karşı. Çünkü ben de aldatıldım.
Ve ben de bunu çok iyi biliyorum. Ben de başlarda bunu yaptım. Yani nefret ediyorum ondan. Ölesiye kadar nefret edeceğim. Hayır yani. Bu çok yanlış bir izlenim. O insanın duygularınızı ne kadar canlı tutarsanız, yani nefret de bir duygudur. Unutmayın bunu. O insanı unutmanız o kadar zorlaşır. Çünkü abi o sizin duygunuzu hak etmiyor. Yani bu bunu artık kafanıza sokun. Bak bu videoyu izliyorsanız bu dakikaya kadar bunu kafanıza yerleştirin. O size hak etmiyor. Hak etmiyor abi. Hani o senin nefret duygunda en kötü duygunu da, kinini de, öfkeni de hak etmiyor abi. Yani senin hiçbir şeyini hak etmiyor. Onu kafanın içerisinde zor, evet biliyorum hani burada bunu izleyince birden yapamayacaksın bunu. Ama yavaş yavaş hani duygularını canlı tutmak için nefret edeyim onu, nefretle hatırlayayım diye uğraşma. Duygularını canlı tutmakla uğraşma. Yavaş yavaş nefretinden kurtul. Hiçbir şey hissetme ona. Çünkü senin tırnağının kestiğini bile hak etmiyor. Tırnağını bile hak etmiyor. Bundan kurtulacaksın. Ama işte o bana böyle yaptı, ben ondan nefret etmi- etmeyecek miyim? Hayır, etmeyeceksin abi. Etmeyeceksin. Kurtulacaksın. Duygularından tamamen arınacaksın. Emin ol, kendini nötrlediğin zaman ona en büyük cezayı vermiş olursun. Çünkü artık ona karşı hiçbir şey hissetmiyorsun. Onu düşünmeyeceksin bile bir süre sonra. Diyeceksin ki bana ne anasını satayım. Öyle olacaksın. O zaman karşı tarafa vereceğin en büyük ceza olur. Ben aslında bunu dört madde halinde sıraladım ve şu an dördüncü maddeye geldik. Bayağı da bir hızlı ilerledik yani. Bu elimizde başka fırsatlar yoktur. Başka seçenekler yoktur. Şimdi bu birazcık yanlış anlaşılabilir bir kelime olduğunu farkındayım. Ama bunun açılımını da şöyle yazmışım. Hayatına yeni insanları almazsan, tanımazsan beynin eskiden mutlu olduğu anlara döner ve unutamazsın. Yani bu da çok doğru bir şey. Çünkü sen kafanı tamamen onunla doldurursan, işte ya of ben onsuz başkasıyla yapamam, işte ben ondan başkasını sevemeyeceğim hayatım boyunca, işte ilk ve sonlu benim için falan. Ya sen niye kendini bu şekilde, yani niye böyle bir kafa içerisindesin? Ondan başkasını sevmeyeceğim ben falan. Hayır abi. Yani sen kaç yaşındasın? altmış yaşında falan mısın ya? altmış yaşında insanlar bile ikinci evliliğini falan yapıyor. Yani hayatın boyunca hayatına o kadar insan girecek ki. O sadece hayatının bir boyutuydu. Belki sana verilmiş bir dersti o. Ve hani ondan belki daha kötüleriyle karşılaşacaksın bu arada. Başlangıçtasın çünkü sen henüz. Belki çok çok daha seni hak eden bir insanı hayatına alacaksın. Ama bunu izin vermezsen, böyle sınırlarını kapatırsan eğer, nasıl o insan seni gelip bulacak? Hani her önüne geleni geç.
Kusura bakma işte ben eksini hala seviyorum. E, işte o yüzden başkasıyla birlikte ilişki kuramıyorum. İşte onu seviyorum sadece. Ondan başkasını sevmiyorum.
Ya bir izin ver kendine. Hani benim kastettiğim şey şu değil. Ayrıldınız aslında, bir senelik ilişkiniz bitti ya da e, o kişiyle ilişkiniz bitti. Süresi önemli değil. Çünkü bağlılık e, evet zamanla da alakası var ama hani bazen kısa zaman da olsa bir insana çok bağlanabiliyorsunuz.
Bu benim başıma çok geliyor özellikle yani. Anlamıyorum, diyorum ki yani bu kadar kısa bir zaman geçti. Ve ben bu insana nasıl bu kadar bağlandım ama o insanın davranışları, hareketleri falan. Hani arkadaşlar bir şekilde bağlanabiliyorsunuz yani. Çok sürede bazen önemsiz oluyor. Ama işte hayatınıza yeni insanlar girmeye çalışın. Hayır, ben onu seviyorum, onu unutamıyorum zaten gibisinden yapmayacaksınız. Kastettiğim şey de şu değil. İşte ilişkiniz bitti, hemen yeni ilişkilere yelken açayım. İşte hemen böyle takılayım, fuck buddy arayayım kendimi falan. Hayır. Hayır, bu da değil yani. Bu da bana göre yanlış bir şey. Herkesin kafa dağıtma şekli falan farklıdır tabii. Yani bazıları o yöne yönlenmek ister. Yani o şekilde kafasını dağıtmak ister. Bana göre mantıklı bir şey mi? Hayır, değil. Ama yani bu şekilde de yapanlar olabilir. Yani eleştirmem, şey yapmam. Herkesin kendi hayatı. Sonrasında pişmanlık çekecekse o çekecek sonuçta. Ama hani hayatınıza yeni insanlar girmek istediğinde almamazlık yapmayacaksınız. Onlara fırsat tanıyacaksınız arkadaşlar. Kastettiğim şey bu. Ve sürekli onunla alakalı şeyleri düşünmek. Yani örnek veriyorum arkadaşlar, işte kendinize zaman ayırmamak, vakit ayırmamak. Beşinci madde de bu olsun. Çünkü yani siz kendinize vakit ayıracaksınız. Hani sporla mı uğraşıyorsunuz? Sporuna vakitini ayıracaksın işte. Kopmayacaksın hayattan, anladın mı? Böyle karayı bağlamayacaksın. Abi of ya, eve gideceğim, işte ağlayacağım, yatmak istiyorum beş saat, işte uyumak istiyorum, moralim çok bozuk, depresyon. Hayır. Hayır bak. Hayır. Ciddi bir şekilde hayır abi. Yani bir insan kim olursa olsun o. Yani istersen abi hayatında beş sene bulunsun, tamam mı? Evet, yıkılacaksın belki. Tamam mı? Ama işte karaları bağlamak, işte gidip depresyona gireceğim, kimseye hayatıma almayacağım, kimseyle konuşmayacağım bir süre. Değil abi. Sosyal hayatına devam edeceksin. Sana yeni şeyler katacak şeyler edeceksin. İşte oturup ağlamayacaksın, anladın mı? Bunun sana da faydası yok. Onu bak, o belki seni terk etti, siktir olup gitti. Şimdi onunla bununla oynaşıyor. Sen niye evde oturup ağlıyorsun güzel kardeşim? İşte kanka çok kötüyüm, ağlıyorum bütün gün. Hayır abi. Bir hobin varsa bir sporla ilgilen. Yeni bir şeyler öğrenmek için zaman tanı. Kafanı, kafanın boş durmasına izin verme. Bak ciddi diyorum, hani kafanın orada onu düşünmesine izin verme. Hani yattığın zaman vakit kalsın sadece dinlenme. O da dinlenmek için o yatağa gir, anlatabiliyor muyum? Yani orada uyumak için orada bulun. Düşünüp oradaki satışta niye böyle oldu, niye böyle? Onu zaten çok düşündün sen. Biliyorum, çok düşündün onu. O evreyi sen çoktan geçmen lazım şu anda. Çünkü ben de yaşadım yani. Ben de yaşadım. Ben de çok iyi biliyorum. Artık bu evreyi kapatmamız gerekiyor. Geçmemiz gerekiyor.
Kendimize vakit ayırmamız gerekiyor. Spor. Mesela ben arkadaşlar bugün çok verimli bir gün geçirdim yani. Size de bundan bahsetmek istiyorum günümden. Arkadaşlar ben spora başladım yani. Bana zargana dediğiniz için başlamadım bu arada. Yani ha, hepiniz demiyorsunuz biliyorum. Bazılarınız fiziğimi çok beğeniyor. Çok tatlı yorumlar yapıyor. Hepiniz aslında zarganalıktan, zargana da olduğunu düşünmüyorum da e, mutluyum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim yani. Fizik yapım, fizik tipim hoşuma gidiyor benim. Güzellik standartlarıma tam gerçekten uyuyor. Ama e, birazcık böyle hani hayatımın boş geçtiğini fark ettim ve İngilizce kursu alıyorum. Yani dilim, dilimi daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Daha yükseltmeye çalışıyorum. E, İngilizce kursuna gidiyorum falan. E, bu sene yüksek ihtimal, bu arada soruyorsunuz bana da bunu. İşte mezuna mı bırakacaksın yoksa işte bir bölüm tercih yapacak mısın? Bölüm tercihi yüksek ihtimal yapmayacağım. E, mezuna kalacağım bu sene ve çalışacağım. Çalış, yani çalışır mıyım? Herkes çok zorluyor çalışmak mezuna bıraktıktan sonra çünkü okul ortamından çok uzaklaşıyorsun falan. Ee, ama yani gene de çalışabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bir sene kayıp kayıp değildir diye düşünüyorum. Yani sene üç milyon daha fazla kişi girecek sınava ama yarışalım hepinizle. <laughs> Seneye bir daha yarışalım. Daha hazırlıklı <laughs> gireceğim bu sefer. Puanım çok kötü değildi. Sıralamam da çok kötü değildi. Ama genel olarak gene de hani daha iyisini yapabileceğimi düşünüyorum. O yüzden boşuna O B P'mi yakmayı da düşünmüyorum. Tabii ileriki yani dört beş gün var daha. Belki tercih yaparım bir anda eser bilmiyorum ama şu anlık tercih yapmayı düşünmüyorum. Evet, bana sorduğunuz sorular da bu şekilde. Bu arada yanağımın şu kısmı birazcık şiş olabilir. Hatta belki fark etmemişsinizdir. Videonun sonu çekiyorum şu an. Şimdi şu an fark etmişsinizdir. yirmilik diş. Dişimi çektireceğim. İnanılmaz derecede stresliyim. Yani ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar diye deli, deli olmak üzereyim yani. Ee, İşte salı günü, çarşamba günü falan çekeceğim. üç dört gün var, şişlik inmesini bekliyorum. Ve çok korkunç. yirmilik dişini çektiren varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Ama beni çok korkutmayın lütfen. Evet arkadaşlar. <laughs> Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ve sakın kendinizi böyle boş insanlar için üzmeyin.